Bu bir çağrıdır. Öze, uyanışa, ayağa kalkmaya çağrıdır. Artık alarmlar her yerde çalıyor. Ormanlarımız yanıyor. Manevi değerlerimiz çoktan sıfırlandı. Birbirimize güvenmeyi bile kaybettik. Her insana acaba beni nasıl kazıklayacak diye bakar olduk. Biz bilincinden ayrıldık. Ne yazık ki umudumuzu kaybettik. Güvenimizi kaybettik. Vazgeçtik. Oysa tam tersi. Tüm bu olanların arkasında çok önemli mesajlar var. Senin olana sahip çık. Sevdiğine sahip çık. Değerlerine sahip çık. Maneviyatına sahip çık. Köle değilsin. Sen halifesin diyor Yaradan. Neden köleliği seçersin? Neden korkularına yenik düşersin? Evet, çaresiz hissedebiliriz. Elimizden bir şey gelmiyor zannedebiliriz. Kötülük kazanıyor diye düşünebiliriz. Ama hiç şüphesiz ki her bozgunun arkasında Yaradan'ın mutlaka bir planı var. Mutlaka bir yaptırımı var. Ve onun ruhunu taşıyan bizlere de elimizden gelenin en iyisini yapmak, küllerimizden doğarak yeniden bir doğuşa ilham olmak, destek olmak düşer. Evet, bizler kendi küllerinden doğmuş bir zaten milletin evlatlarıyız. Lütfen vatanımıza sahip çıkalım. Anadolu'muza, topraklarımıza sahip çıkalım. Ama en önce bunu yaparken içimizdeki yangınları söndürelim. Korkularımızı, kaygılarımızı, nefsin ürettiği ve bizi özümüzden uzaklaştıran bu duyguları yakıp kül edelim. Şu başkaları ne der demeyi bırakarak artık bildiğimizi haykıralım. Artık gerçekten elimizi taşın altına koyalım. Sadece üç beş yorumla, üç beş paylaşımla bir şey yaptık sanmayalım. Ya da sadece yangınlar dursun diye enerji yollayalım demeyelim. Çünkü o yangınlar biz dersimizi almazsak durmayacak. Ve yangınlar diyor ki siz gücünüzü bilmiyorsunuz. Siz değişime inanmıyorsunuz. Siz artık umudunuzu kaybettiniz ve içten içe yanıyorsunuz. Yanmayın. Gücünüzü elinize alın. Uyanın özünüze. Yaradan'ın size neler yüklediğine, onun ilahi bir parçası olduğunuzu uyanın, uyandırın ve şimdi ayağa kalkın. Küllerinizden doğun ve yeniden daha iyisi için elinizden geleni yapın.